Genç Mikrofon'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümümüzde güz döneminde sütten ağzı yananların bahar döneminde yoğurdu üfleyerek yiyişini izleyeceğiz. Hazırsanız videoya geçelim. Bahar döneminde biliyorsun hani böyle bahar dönemi geçişlerinde biz kendimize bir sözler veririz. Daha çok gezeceğim, daha çok sosyalleşeceğim ya da eee, derslerime daha çok önem vereceğim gibi. Senin peki böyle bir şeyin oldu mu?
Yani şu anlık daha çok gezeceğim ve daha çok çalışacağım var.
Yani benim aldığım karar zaten sosyalleşmek için bayağı bir sosyalim. Ee, daha çok biraz daha derslere önem versem daha iyi olur gibi geliyor bana.
Daha çok sosyalleşeceğim dedim, daha disiplin olacağım dedim dersler konusunda ama genelde öyle olmuyor. Her dönem bu kararı alıyorum ama olmuyor.
İnsanlara güvenmemek birinci kararım. Kimseye bel bağlamamak, e, çoğu şeyi kendi başıma halletmeye çalışmak. Bunlar aldığım yeni kararlar.
Hayır, nasıl başladıysam öyle devam ediyorum.
Benim aldığım karar var, klasik ama ders çalışacağım ya ben artık.
Ya. Öyle mi?
Çünkü ilk dönem hiç çalışmadım neredeyse. Böyle liseden kalma bilgilerle geçtim. Üniversite farklıymış, onu farkına vardım. Karar da verdim, çalışacağım.
Yani e, derslere daha çok çalışmak istiyorum. Öyle bir şey kurdum kafamda. Çünkü çalışmıyordum. Öyle. Bundan başka da bir şeyim yok yani. <laughs>
Okula gelmek. Yani güz döneminde okula gelmiyordum. Bu dönem inşallah okula geleceğim.
Daha çok sosyalleşme diyelim. Şimdilik sosyalleşme.
Daha çok eğlenmek, ders çalışmak, finallerin güzel gelmesi. Başka bir şey yok.
Geçen döneme nazaran biraz daha derslerime odaklanmak, biraz daha gezmeyi azaltıp biraz daha derslerime odaklanıp bu dönem daha iyi bir not ortalaması yapmak. Çünkü yüksek lisans yapmak istiyorum.
Evet var. Go kart'a gitmek. Bir de Eğirdir'de arkadaşlarımızla ya A T V ya da bisiklet sürmek.
Benim aldığım böyle bir karar, yani birazcık daha derslerime odaklanmayı düşünüyorum. Akademik alanda ilerlemeyi düşünüyorum. Onun haricinde yazın da gelmesiyle tabii bir gezme, eğlenme isteği de arttı.
Benim bahar döneminde aldığım kararlar aslında hayatımı bir tık daha düzene sokmak üzerineydi. Yani kendim e, akademisyenlik düşündüğüm için dil konusunda ve daha çok kendi hayatım hakkında, düzen hakkındaydı yani aldığım şeyler.
Günü gününe <laughs> derse gelmek.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Bu herkesin ortak sorunu herhalde ya. Peki siz neden derse gelmiyordunuz?
Uyuyakalıyorum.
sekiz buçuğa ders koymuşlar çünkü biz de uyanamıyoruz. <laughs>
Bütün derslere gelmeyi düşünüyordum ama pek bir uygulayabildiğim yok açıkçası.
Birinci öğretimimiz.
Evet, birinci öğretim.
Birinci öğretim olduğun için olabilir. Ben de çok işte ikinci dönem derslere gelmeyi planlıyorum ama çok zor oluyor benim için.
Genellikle olmuyor yani öyle.
Biraz daha derslerime odaklanmam gerekti. Yani en önemli verebileceğim karar bu olabilir.
Yani güz döneminde gezdim, gördüm.
Aynen. Güz döneminde fazlasıyla gezdim. Baharda biraz dersleri toparlama taraftarıyım.
Benim üniversitemin son dönemi olduğu için derslerime daha iyi hazırlanıp yüksek lisans yapmayı düşünüyorum.
Sosyalliğimden biraz daha kısıp günü gününe ders çalışmak.
Tüm üniversitelerin ortak sorunu olmaya başlamış bu. Ama eğlenmeden de üniversite hayatı ne bileyim.
Tabii öyle ama eğlenceyi de biraz abartınca derse vakit kalmıyor çoğu zaman.
Her şey dozunda güzel yani, öyle mi? Bir bölümünden sonuna geldik. Bir sonraki Genç Mikrofon bölümünde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.